Merhaba hanımlar, yaz geldi. Dolaplarınız şenlensin, enerjinizi yükseltecek çok güzel bir tunik modeliyle sizlerleyim. Tuniğimizin boyunu senden alalım Arifeciğim.
90 santim.
Önden düğmeli bir model. Yaz aylarında böyle tiril tiril rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örme krep kumaştır. Kol manşetlerimiz volanlı ve aynı zamanda bu şekilde lastikli. Arkadan da modelimizi gösterelim. Limon desenli bir ürün. Oranj ve üzerindeki limon sarısı mevcut. Biz Merviş'in düğmeli kotuyla kombinledik. İsterseniz ayrıyetten bizlerden satın alabilirsiniz. Fiyatımız da çok cazip. Sakın kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum.